Arkadaşlar hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün suyu sert, insanı mert olan bir ilden bahsediyoruz. Yani sizin de tahmin ettiğiniz gibi bugün Malatya'dayız. Geçen yıl Malatya'ya geldim, birçok yeri gezdim ve gezmediğim bazı yerler kaldı. Bugün onları sizler için bir daha gezmeye karar verdim. Yani keşfetmeye çalışacağım. Hep birlikte gezmeye başlayalım. Şimdi burada bir bit pazarı var. Bakalım bit pazarında neler göreceğiz. Hep birlikte bakalım. Bakın burada insanlar istedikleri ihtiyaçları ikinci el elciden çok kolay bir şekilde temin ediyorlar. Görüyorsunuz insanlar akın akın geliyor. Burada herkes kendi ihtiyacını karşılıyor.
Naylon değil. Bu çok sağlam, çok şey. Onun için.
Burada insanlar çok kalabalık. Şimdi içeriye doğru gideceğim. Bakalım içeride neler var. Burada herkes satmak istediğini satıyor. Almak istediğini de alıyor.
Ben aldım abi bunu abla, kendim aldım.
Bakın şurada çanak çömlek satan bir yer var.
Bakın şurada bisiklet satan abiler var. Adamlar bisikleti satıyorlar. Bu satılık değil, çekim için. Reis sen mi bakıyorsun? Ne kadar bisikletler?
Bisiklete göre abi.
Ne kadar mesele şunlar?
Hangisi?
Bak şimdi bisikletlerin fiyatlarını soracağız. Bakalım fiyatlarda nasıl bir değişim var. Şu bisiklet ne kadar?
O 350.
350. Şu?
O da 350.
Fiyatlar değişiyor değil mi?
Tabii canım, fiyata göre.
Nasıl şu anda satışlar nasıl gidiyor?
İyi, hamdolsun.
İnsanlar geliyorlar.
Tabii canım.
Herkes ihtiyacını buradan alıyor değil mi? Nasıl bu korona sürecinde, yani sizi etkiledi mi bu korona süreci?
Tabii canım, korona bizi etkiledi. Nasıl yani, vatandaş fazla gelmiyor.
Evet.
Bir de yani korkuyorlar virüsten dolayı. Yani bizim işlerimizi etkiledi biraz yani.
Haftanın hangi günlerini açıyorsunuz?
Pazar günleri sadece.
Sadece pazar günü mü?
Pazar günü.
Ondan sonra ne oluyor, ne yapıyorsunuz?
Hurdaya çıkıyorum.
He, hurdacılık yapıyorsunuz. Nasıl, para var mı onda?
Şükür ya, ekmeğimizi çıkarıyoruz.
Yani ihtiyacınızı gideriyorsunuz.
Aynen.
Tamam, hadi görüşürüz abi.
Hasta ol. O 80 çalışıyor. Arzum var, arzum var, arzum var.
أنا جوا بالهذا.
Abla doğru söylüyor, basma yani, ayıptır ya. Biraz insan dikkat eder ya.
Beyefendinin rahat yerinde. Dayı merdiven fiyatı ne kadar? 120 lira. Yapar mı 120? Yapar bence. Şu bisikletçilerin yanına gidelim bakalım bisikletler ne kadar. Selamünaleyküm. Bisikletlerin fiyatları ne kadar? Ne kadar şu reis? Ne kadar? 1500. Güzel yani. Arkadaşlar bu pazarda yok yoktur. Ne ararsanız onu bulursunuz.
Kömürlerini de yeni takak. Burada kömür var.
Evet dayı, kolay gelsin.
Eyvallah.
Nasıl gidiyor?
Vallahi
İşler güçler nasıl?
İşler tadı yok ya.
Neden dayı?
Bilmiyoruz ki.
Koronadan dolayı mı?
Ya korona değil ya. Ne kim korona takar? Kimde maske var?
Kimse takmıyor mu?
Abi.
Matkap mı tamir ediyorsun?
Sen kanalın ismi ne?
Halil Özyiğit.
Ha, ne tür videolar çekiyorsun?
Böyle ilginç, böyle değişik.
Malatyalı mısın?
Hayır. Şanlıurfalıyım.
Şanlıurfa'lısın.
Evet.
Yemek videolar çekiyor musun? Urfa'nın.
Vallahi yemek videoları çekiyor muyuz?
<laughs> Çekmiyor.
Yani böyle şu anda değil de hani ihtiyacı olduğu zaman çekiyoruz yani.
Halil neydi?
Halil Özyiğit.
Tamam bak inşallah unutmazsam bakayım da abone olayım.
Bir bak bakalım, tamam.
Kaç tane abonem var? Çok var mı?
Vallahi biz yeni başladık ya. Böyle hani çok da değil de ama zamanla olacağına inanıyorum.
He. Olur olur. Niye olmasın? Herkes çalışsa her şey olur.
Değil mi?
Güzel videolar çekmen lazım ama.
Tabii.
İlginç. Hoş videolar çekmezsen olmaz bu iş.
Dediğin gibi bu iş olmaz. Demrin var mı?
He?
Demrin var mı?
Canın sağlığı var.
Hadi görüşürüz, kendinize iyi bakın.
Allah kolaylık versin.
Arkadaşlar pazar genel itibariyle bu kadardı. Bugün insanlar çok yoğun. Sizin de gördüğünüz gibi herkes bir şeyler alıp satmaya çalışıyor. Bir sonraki videoda görüşürüz. Burası da semt pazarı arkadaşlar. İnsanlar buradan alışverişlerini yapmaya geliyorlar. Burada daha çok sıfır elbiseler var. İkinci elbiseler. İkinci el elbiseler yok. Genelde insanlar burada daha çok sıfır elbiseler satarlar. Çok uzun bir pazar. Bu haftada bir gün kuruluyor zaten bu pazar. Sadece de pazar günü zaten. Adı üzerinde pazar pazarı. Kolay gelsin dayı.
Sağ olasın.
Nasıl işler güçler nasıl?
İyidir çok şükür. Sen nasılsın?
Vallahi biz de iyiyiz. Biz de uğraşıyoruz ya.
En iyisini yapsın.
Değil mi? Nasıl bu korona etkiledi mi sizi?
Etkiledi.
Yani şu anda işlerde bir durgunluk var değil mi?
Var.
Ne satıyorsunuz dayı?
Çerez.
Çerez satıyorsunuz değil mi? Fiyatlar nasıl geçen yıla göre?
Aynı. Değişen bir şey yok.
Değişen bir şey yok değil mi?
Hiçbir şey yok. Geçen sene de aynıydı, bu sene de aynı.
Malatya için söyleyeceğim bir sözün var mı?
Yok abi, ne söyleyeyim. Söyleyecek bir şey yok.
Veya Malatya'ya özgü bir söz var mı burada?
Darı yok, mısır yok ki bugün. Başka ne söyleyeyim? Tamam.
Söyleyecek bir şey bulamadın mı? <laughs> O zaman mısırlara bakalım nasıl kaynıyorlar. Bunlar kaç saate pişiyor? Kaç saatte pişiyor?
25 dakika.
25 dakika. Dayı kolay gelsin.
Sağ ol.
Ne satıyorsun?
Mısır, fıstık.
Fıstığın kilosu ne kadar?
15.
15 mi? Bize 2 liralık versene.
Alabilir.
Nasıl, tadı güzel mi?
Süper süper. Osmaniye'den taze geldi.
Osmaniye'den. Var mı bunun manisi?
Bunun manisi kalmadı ya.
Kalmadı mı?
Yok.
Bir söylesen bize bir mani.
Ben o kadar kıvıramıyorum.
<laughs> Hadi kolay gelsin.
Teşekkürler.